<clears throat> Tamam. <laughs> Bir dakika. <laughs> Bekle yapacağım. Eko, Eko. <laughs> Eko, Eko. <laughs> Eko, Eko. Ez, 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 ez.
Birinin klasiğini çaldım, çok güzel.
Eko, Eko. Hepsinin amına koydum. Çünkü ben Eko, Eko.
Anan Eko.
Oh my god, oh my god. Eko. Eko. <laughs> Ya çok komik ya. Eko, Eko.
Ne var ya lan? Ne diyorum oğlum? 105 vurdum.
Eko, Eko. Eko, Eko.
Ben çok mutsuzum.
Hadi dervişim. One minute. One minute. <laughs> Kör oldu. Relax. Bülent izle beni, Bülent izle.
İzliyorum.
Eko, Eko izle beni. <laughs> Vallahi sizi eziyor.
Ananı da ezeceğim şimdi, haberin yok.
Ez.
Götünüze sağlık.
Senin de anana.